Türkiye adım adım seçime giderken adaylar arasındaki sözler de iyice sertleşti ancak sakin şehir Seferihisar adına yakışanı yaptı. Beş belediye başkan adayı aralarında centilmenlik anlaşması imzaladı. Üstelik böylesi bir uzlaşı seçim tarihinde bir ilk.
Dem- Demokrasimize yakışan, bize yakışan, her şeyden önce Seferihisarlı duruşuna yakışan bir olgunluk içinde hareket edelim.
Yerel seçimlerde sakin şehir Seferihisar'ı yönetmeye beş aday birleşip böyle dedi. Belki de bir ilki gerçekleştirip centilmenlik anlaşması imzaladı.
Milliyetçi Hareket Partisi Belediye
Anlaşma ilginç. Davette M H P Seferihisar Belediye Başkan Adayı Hüseyin Nail Gökdeniz'den gelmiş. Metnin altına Belediye Başkanı Tunç Soyer, AK Parti adayı Hamit Nişancı, Demokrat Parti adayı Volkan Özfırat ve Saadet Partisi adayı Yakup Akçan imza attı. Yani Seferihisar ülke çapında büyük fırtınaların koptuğu siyaset arenalarından uzak olacak ama sakin şehirde dostluğun kazanacağı kesin.